Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Laz Ali'nin bizde, bizlere aldığı, yani bizim yani kutu açılımı yaptığı he-, hesabı aldığı skinlerle oynayacağız. İlk aldığı skinleri sırayla bir sayayım. Skin dedim bu arada kostüm, yanlış anlaş-, yanlış anlaşılmasın. El Primo o yüz elli taşlık. Nita, beyaz Nita, o kaç taştı hatırlamıyorum. Barley otuz taş, Shelly otuz taş. Yani bu hesabı aldığı e, skinler sadece. Oynayacağız. Bir de ekstradan efsanevilerle oynarız yine. Bir de e, oynarken de sizlere bir yandan da sohbet etmek istiyorum. Bazı duyurularım var yine. Arkadaşlar çekiliş sonucu yani bize üçüncü kişi şu anda ulaştı. Birinci ya da ikinci ulaşmazsa üçüncüye vereceğiz. Öyle. Ondan sonra yeni bir tane çekiliş yapacağız. Çekilişi yaptıktan önce ya da çekiliş yapmadan bir gün önce ya da yaptıktan bir gün sonra da şey olacak. Neydi ismi? Ha, soru cevap. Bu soru cevap sizlerin topluluğa yazdığı sorulardan oluşacak bu arada. Yani öyle söyleyeyim. Top, topluluk. Toplulukta şu hakkında kısmı var ya. Hakkında'nın yanında kanallar var. Onun yanında da direkt zaten göreceksiniz topluluğu. Orada soru cevap anketi paylaştım. Cevaplarsanız gerçekten güzel olur. Aklınızdaki her şeyi sorabilirsiniz. Oyunla alakalı da olabilir. Brawl Stars'la ilgili bir bil-, bilgi eksikliğiniz varsa sorabilirsiniz. Diğer oynadığım oyunlarla ilgili sorabilirsiniz. Kişisel hayat olarak sorabilirsiniz. Beni, Kerem'i, kuzenlerimi. Yani, merak ettiğiniz her şeyi sorun işte. Sonra YouTuber'ları falan sorabilirsiniz. Batuhan Berkant, Onur Bilge Laz, Brawler Hasan. Yani bunları da sorabilirsiniz diyorum. Yani öyle kafanızda soru kalmasın. Bir de şöyle bir tane daha kıyak yapacağım. Eğer sormayı unutursanız filan vi-, videoda, e, yor-, yorum yaz, yani yorumları cevaplayacağım en kötüsü. Yani gerçekten. Çünkü normalde yorumlarda kimse bana kaç yaşındasın diye yazmadı örneğin. Soru cevapta açıklanacak bir şey normalde. Öyle yapacağız zaten. Bu arada skinleri de on üzerinden numaralandırırsanız süper olur. Mesela bu altın Barley on üzerinden kaç veriyorsunuz ya da Primo'ya ya da sizce en iyisi hangisi? Bence Bandit de çok iyi değil ama idare eder. İlk maçta yıldız oyuncu olmuştuk. Bunda da biz olacağız herhalde. Zaten bir Max olabilir ya da biz olabiliriz.
Yakında en sevdiğiniz oyun modu anketi de gelecek. Anketlere de katılmayı unutmayın. Bu anketler kan kanaldaki videoları belirleyecek işte arkadaşlar. Kuleye atmak yerine bakın ulti doldurmaya çok az kaldı. Bazen böyle taktiklerde eskiden şeydi, şey böyle soygunda en iyi giden karakterler, savaş topunda en iyi giden karakterler diye başlıklı videolar çekiyordum. Onlar izlenmemeye başlayınca bıraktım bu arada. Bilginiz olsun. Bu arada para kazanmayla ilgili sorunuz varsa da sorun. Ben de şunu ekleyeyim para kazanmayla alakalı. Para kazanmak için arkadaşlar YouTube'da bin abone dört bin saat sınırı var. dört bin saat. Gün yirmi dört saatte yirmi dört saat ise yüz gün iki bin dört yüz saattir. iki yüz günde dört bin sekiz yüz saattir. Yaklaşık sekiz yüz saatten çıkarsak yaklaşık yüz elli gün aralıksız yaklaşık izlenmesi gerekiyor. Hatta yüz yetmiş yüz seksen gün aralıksız videoların izlenmesi gerekiyor. Ama o bir kişi yaparsa olur. Bir kişi. Ama şimdi örneğin yüz kişi de atılan videoları izlerse bir de belli bir miktar para dakika sınırı daha da şey olur. Zaten biz abone sınırını geçtik. Yani para kazanmak için. Sıkıntı şey süre. Bu süreyi de yani aboneyi tamam biz yaptık. YouTuber'lara falan yap, onlar yardım etti sağ olsunlar. Birçok YouTuber. Zaten Laz- Lazali direkt tekte zaten bayağı bir getirdi. Yaklaşık dokuz yüz bin tane. dokuz yüz ya da bin. dokuz bin değil. Yani şu an iki bin yüz saat var ama iki bin yüz saatin bin yedi yüzü falan geçerli. dört yüz saat çünkü teliften gitmiş. Bazı arkadaşlar YouTube'a başladığımda ben telifi çok fazla bilmiyordum. O yüzden telifli müzikle kullandığım videolar, telifli videolar filan onlar silindi, süpürüldü yani. O yüzden şu an bin yedi yüz saat var. Yaklaşık iki bin üç yüz saat var. iki bin üç yüz saat kalmış. Ve bu, bu her gün saat saat yükseliyor. Belki haftaya bin sekiz yüz saat diyeceğim. Belki gelecek ay iki bin üç yüz diyeceğim. Belki üç ay sonra üç bin diyeceğim. Belki de ende, eninde sonunda ulaşacağız, bilmiyorum.
Geçen videoda söylemiştim ama şunu da söyleyeyim tekrar. Arkadaşlar izlenme sayısı videonun kapak fotoğrafını, başlığını falan belirler. Başlığın ve kapak fotoğrafının kalitesini, izlenme sayısı, like sayısı videonun kalitesini belirler. Kanal abone sayısı, sayısı ise kanalın kaliteliliğini belirler. Örneğin ben de şimdi örneğin YouTube'dan bir video atıp beş yüz altı yüz lira kazansam, inanın gerçekten ben de bayağı bir emek veririm. Bir de zaten içerik olsun diye birçok kişiye Brawl Pass'ten alırım. Çünkü diğer YouTuber'lar da yapıyor mesela. Sizlerden birine Brawl Pass alıyor, kutu açılımı yapıyor. Ben de öyle şeyler yapmak isterim. Ama şimdi kaç kişi yapacağım? yüz yetmiş taş yetmiş T L mi seksen T L mi ne? Şimdi arkadaşlar düşünsenize, siz harçlık alıyorsunuz ve yetmiş T L'niz, yetmiş T L'sini sırf video konusu çıksın diye harcıyorsunuz çoktan yere. Bir tane de oyuna bile. Yani o yüzden. Eğer YouTube'dan kazansam zaten oyun oynayarak kazandım. Sizler sayesinde kazandım. Sizlere oyun oynayın diye teknik olarak vermek istiyorum. Öyle. O yüzden destek verirseniz gerçekten süper olur. Geçen videolarda söyledim, yine söyleyeceğim ama yani muhtemelen çoğu kişi buraya kadar bile izlemiyor. İzleyenler varsa kendilerini yorumda belirtebilir. Çünkü genellikle böyle konuşmaları sonuna yapıyorum. Yani videoların ortalın, ortalarına doğru videonun ortalama süresini bayağı geçtikten sonra yapıyorum. Bu arada kaydediyor mu diye baktım. Bazen aksaklıklar oluyor. Banditayla girdim bu arada. Ne kaldı geri? Ha, tamam anladım. Bir de Spike'la Crow'la gireceğim herhalde. O yüzden şimdi daha, daha demin söyleyeceğimi geçiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki üyelik butonu var YouTuber'larda. Bu üyelik butonu e, para kazanması açık olan kanallara veriliyor. Yani biz şu an istesek de açamayız. Ama bizim bir tane üyelik butonumuz var. Bu tam bir üyelik butonu olmasa da izlenme. Yani sizin videoları izlemeniz bize yardım. Yani zaten üyelik butonu YouTuber'lara yardımcı oluyor. Sizin de izlemeniz bize yardımcı oluyor. Bir üyelik butonu siz izlemeniz gibi bir şey şu an. Yaklaşık yine aynı şey, aynı avantajları sağlıyorum. Şimdi kulübe gelin arkadaşlar. N S B Klan, bir de N S B Klan iki. on iki bin kupa üstü N S B Klan'a gelsin. on iki bin kupa altı N S B Klan ikiye gelsin. Zaten her iki klanda da varım. Yani benimle oynamak isteyen her klanda oynayabilir. Hani diyeceksiniz ki abi ya sen beni küçük mü görüyorsun, yan hesabınla benimle oynuyorsun derseniz arkadaşlar şimdi on iki bin kupadan düşük olanların zaten birçok karakteri on sekiz on beş rütbe falan. Benim on sekiz on beş rütbe bir sıfır karakterlerim var. Onları YouTuber'lara vereceğim.
Bir de genellikle yirmi dört, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi böyle rütbelerim gidiyor. Şimdi sizlerle maç giriyoruz, kaybediyoruz. Siz de kendinizi kötü hissediyorsunuz. Rezil ettim falan. Ben de kendimi kötü hissediyorum. Kaybettik, kupa kaybettirdim falan. O yüzden yan hesaptan geliyorum ki garanti bin olsun. Zaten on iki bin kupanın üzeri, üzerindeyseniz eğer yirmi bin, yirmi bin diyorum. on beş bin, on yedi bin. Zaten bir birçoğunuzun da karakterleri benimle yaklaşık aynı seviyededir bence. O yüzden klanımıza gelerek bizimle oynayabilirsiniz. Bakın normalde birçok YouTuber bunu parayla yapıyor. Bazıları yapmıyor bile. Yapmayanlara da hak veriyorum. Çünkü yapmayanlar genellikle çok yüksek aboneli YouTuber'lar oluyor. Hani yüksek abonesi olmayıp da parayla oynayanlar var. Onlar da haklı. Çok fazla izleyenler olduğu için. Bizim öyle çok fazla bir izleyenimiz yok. yüz iki yüz maksimum. Çekiliş videosu oldu mu üç yüz dört yüze çıkıyor işte. O yüzden her bir abone bizim için bayağı değerli. Onlar da üye, üyeler değerliyse bize direkt siz değerlisiniz. Yani öyle düşün. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Bakın şu ana kadar hiçbir videoda ben size like atar, like atın ya da bu videoya otuz like gelir mi? elli like gelir mi? Çekiliş videosuna iki yüz like gelir mi? Diye sormadım. Siz videoyu beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Beğenmediyseniz atmayabilirsiniz ya da bizim için atabilirsiniz. Ama ben şu ana kadar like istemedim. Gelecekte isterim belki. Bilmiyorum, like'ın şeyi bir önemi var mı? Vardır illaki önerilmesine ama şu anlık en önemli şey süre diyebiliyorum. Bu arada ee, benimle video çeker misin derseniz de neyse bunu soru cevap videosunda söyleyeceğim. Burada da söyleyeyim zaten buraya kadar gelen çok kişi yoktur. Şu an neredeyse kendi kendime konuşuyorum ya da iki üç kişiyle falan konuşuyorum. Benimle oynar mısınız? Şey bu. Sizinle oynarız arkadaşlar videolarda tabii ki de ama benim video çekeceğim zaman çok belli olmuyor. Örneğin günü şu saati müsaitim hemen çekeyim diyorum. Hemen başlatıyorum mesela çekmeye. Bir yarım saatte çeksem bir on yirmi dakikada etti sürse yaklaşık kırk beş dakikada falan tüm video hazırlanıyor. Şimdi siz örneğin birisine yazmakla falan uğraşmak biraz zor. Sizinle video şöyle. Ee, yakın zamanda canlı yayınlar açmayı planlıyoruz arkadaşlar. NanoLive'den de olur, YouTube'dan da olur. Yakın bir zamanda inşallah açarız. O zaman da sizlerle oynarız bol bol. İstediğiniz kadar. iki üç saatlik yayın açmayı planlıyorum mesela. İnşallah açabilirim. iki üç saatlik yayında da sizlerle oynarız yani, ne var.
Sonra yayınlarda ödüllü turnuvalar olacak. Ödüller de şöyle, bazı YouTuber'lar bin liralık, beş yüz liralık turnuvalar falan yapıyor ama bizimki yirmi otuz T L'lik falan, belki otuz taş. Öyle turnuvalar olacak. Çünkü kazancı, YouTube kazancımıza ba-, bağlı. Hiç kazanamazsak yine yaparız turnuvayı. Cebimizden bir on iki lira gidecek. Ne yapalım? Sizi mi kıracağız? Ama gidip de şimdi on kişiye Battle Pass almak yaklaşık yedi yüz T L tutar. on kişiye. Ben o yedi yüz T L'ye neler yaparım yani, neler bilmiyorum. Yani kendime bir tane monitör alabilirim. Monitörüm de bayağı eski. Bu arada toplulukta şey paylaştım. Ee, diss şarkısı geldikten sonra arkadaşlar günde iki videoyu çıkarmayı planlıyorum. Kanaldaki video sayısına günlük iki video. Size uygun mu? Onu da yorumlara yazarsınız, iyi olur. O iki videodan zaten ilki Brawl Stars olacak. Brawl Stars'ı öğlen on iki ile iki arasında atmayı planlıyorum. Bir de sizin seçtiğiniz bir tane oyun atmak istiyorum. Yani çok fazla oynanan bir oyun. Yine Brawl Stars atabiliriz. Ama ne bileyim, yani sadece Brawl Stars oynamıyor da olabilirsiniz. Hani örneğin aranızda P U B G oynayanlar, Fortnite oynayanlar, Clash Royale oynayanlar, Clash of Clans oy-, oynayanlar vardır. Onların da videosunu izlemek isteyenler vardır. O, onlara da bir yandan destek vermiş oluruz. Spike'ın şarjörü daha mı şeydi ya? Penny'ninkinden anlamadım. Ben nasıl Penny aldıysam. Bu arada ha şey. Ee, yani gameplay videoları böyle geliyor ama örneğin bir karakterimi örneğin örnek veriyorum. Neyi versem? Ha. Spike'ı yirmi beş rütbe yaptım. Crow'u yirmi beş rütbe yaptım. sekiz biti yirmi altı rütbe yaptım diye videolar gelsin mi? Ha, bunlara da e, şu ana kadar hiç atmadım. Bunu yirmi beş rütbe yaptım. Ya bir, bir tek Nani yaptım. Onda Türkiye birincisi olduğum için ilk zamanlardan. E, çok izleneceğini s-, sanmıyordum. Yani yirmi beş rütbenin. O yüzden, e, şu karakteri yaptım diye bir atmıyorum. Eğer çok ilgi gelirse de karakterleri otuz yapmaya çalışacağım. Bazılarınız biraz zor diyecek ama arkadaşlar t-, tanıdıklarımdan var böyle bana yardım edebilecek iyi oyuncular. Onlardan da yardım alırız. otuz rütbe yaparız. Aldık. Geriye son bir maç kaldı arkadaşlar. Yani buraya kadar muhtemelen kaç? on iki on üç dakika oldu herhalde.
Buraya kadar izleyen varsa gerçekten yorumlara yazsın da bir ismini bileyim. Gerçekten merak ediyorum. İz-, izlemeyen yoksa da sıkıntı yok zaten. Belki iki üç gün sonra kazayla işte bilgisayarda açık unutursunuz. Gelirsiniz. Aa bu, bu burada bunu demiş filan. Olabilir. Bana bazen oluyor. Hani bir tane video izlerken bir tane işim çıkıyor. Gidiyorum. Geldiğimde videonun işte sonlarında konuşurken falan buluyorum. Soru cevap videosu. Sonra çekiliş, yeni çekiliş. Bir de herkesin yapabileceği bug'lar diye bir tane video çekmeyi planlıyorum. Yani önümüzdeki haftanın planı böyle. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. YouTube'da hızlandırma diye bir şey var. Hızlandırırsanız yani sizin toplam kaç dakika izlediğinizi sayıyor. Örneğin on dakikalık videoyu altı dakikada izlediyseniz kaç? altı dakika sayıyor. yirmi dakikalık videoyu iki kat hızlı izleyip on dakikada izlediyseniz on dakika sayıyor. Ama arkadaşlar bu yani izlerseniz tabii de süper olur. Ama en kötüsü hızlandırıp da izleyebilirsiniz. Örneğin on dakikalık videoyu beş dakikaya indirin. Yani sadece beş dakikasını izlemektense iki kat hızlı izleyip videonun tümünü izlemeniz daha iyi. Bunun hiç para kazanmayla bir alakası yok. YouTube'da önerilenlere çıkmasıyla hiçbir alakası yok. Sadece sizin videoda bilgilenmeniz. Arkadaşlar video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağdan soldan diğer videolara, kartlardan diğer videolara geçebilirsiniz. Toplulukta önerileriniz, öneriler, önerilerinizi söylemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere diyorum.